Ee, Başkanım, şimdi altın fiyatlarında ciddi bir yükseliş var. Artık vatandaşın da en büyük gündeminden biri altın. Altın alalım mı, altın bozalım mı? Sürekli bu sorular bize de size de soruluyor.
Evet.
Şimdi ilk olarak şuradan başlamak istiyorum. Bu yükselişin temel nedeni nedir? Yani küresel bir şey mi? Türkiye'nin ekonomik şartları gereği mi? Neden bu kadar altın yükseldi?
Şimdi e, bu altının bu sene ilk defa bu yükselişi değil. Geçen senelerden itibaren altın çok hızlı yükselmeler gösterdi. Sert düşüşler yaptı. Yani kar satışları diyoruz bunlara. Sert düşüşler yaptı. Ama bu sene bazında baktığımız zaman altın yüzde yüzün üzerinde bir yükseliş gösterdi. E, ve hala da bir kar satışı durumuna gelmedi. Hala da altın e, yüksek seyrini göstermekte, rekor üstüne rekor kırmakta. Tabii bunun küresel etkileri de var. E, muhtemelen iç piyasaların etkileri de var. E, küresel piyasalarda etkilerine baktığımız zaman altın e, karışıklığı hiç sevmez.
Hep güvenli liman sever diye zaten konuşulan bir şey.
Aynen öyle. Güvenden bahsettiğiniz zaman altın rahatlar. E, bugün baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşı, e, İsrail'in Orta Doğu'yu sürekli karıştırma e, pozisyonları, bunlar altını tedirgin ediyor. E, altın da tedirgin olduğu sürece sürekli yükselişte. E, Çin Merkez Bankası'nın duyumlarımıza göre, yani haberlerde izlediklerimize göre e, Merkez Bankası'nın fiziki altın alış talebini görüyoruz. Bunlar, e, bunun yanında iç piyasada bizim özellikle Türkiye'de e, vatandaşımız fiziki altına e, çok güveniyor. Bankadır, borsadır, bunların yanında cebinde, yastık altında dediğimiz olayı e, fazlasıyla tercih ediyor. Tabii bunlar altının yükselmesine sebep oluyor. Ha, bu yükseliş ne kadar sürebilir? Bunu kestirmek çok kolay değil.
Yani yıl sonu tahmini çok veremiyor muyuz o zaman?
Yani şöyle, öyle haberler konuşuluyor ki biz de e, ciddi şeyleri dinliyoruz, e, konuşmacıları, ekonomistleri. Yani altın yılbaşında sekiz bin liraları göreceği de söyleniyor. Kar satışlarının gelebileceği de söyleniyor. Bu kar satışları e, ons bazında altın ne kadar düşer? E, bu ne zaman olur? Bunları kestirmek çok zor. Yani altın kimsenin tahmin edebileceği bir pozisyonda değil ama şunu görüyoruz ki şu ana kadar altın bir satış şeyine girmedi ve kar marjı yüzde yüzü geçti altının yükselişi. Bundan sonra biz sadece şunu söyleyebiliyoruz.
Altın yükselse dahi yatırım olmaktan hiçbir zaman çıkmaz. Bunun yanına gümüş de eklendi. Fakat bizim tavsiyemiz daha uzun süreli yatırımcının şu fiyat, yüksek fiyatlardan altın alabilme olasılığı. Yani kısa süreli birkaç ay içerisinde e, durumunun ne olduğu belli olmayan yatırımcı tabii ki bu fiyatlardan altına girmesi riskli. Ama bunu iki bin yirmi altı ortası sonuna kadar ben değerlendirmeyeceğim, e, altında yatırım olarak bekleyeceğim dediği takdirde altın hala alınabilir, e, yatırım yapılabilir bir emtia.
Peki dediğiniz gibi uzun vadeli düşünen, yani altını hemen bozmayacak durumda olan bir yatırımcı şu an geldiğinde, bugün geldiğinde ya da yarın gram mı almalı, çeyrek mi almalı, cumhuriyet altını mı almalı, bilezik mi almalı? Yani burada en karlı olan açıkçası hangisi şu anda yatırımda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bazı müşterilerimiz var, hem yatırım yapmak istiyor hem bunu aynı zamanda takı olarak kullanmak istiyor. Bilezik e, ciddi bir yatırım altınıdır. Fakat e, işte ata, çeyrek, yarım bu tarz ürünlere göre bir tık daha e, fazla kaybı vardır ama e, takmak isteyenin çok göz önünde bulundurması gereken bir durum değil. E, çünkü neticede kolunuzda da takı olarak duruyor. Ama en az kayıplı altın derseniz çeyrek de aynı oranda, e, ziynet altında aynı oranda, cumhuriyet altını da aynı oranda. Fakat parası, elindeki parasına göre müşterimiz çeyrek kadar parası varsa çeyrek alabilir. E, tam kadar parası varsa, yani altını ne kadar bütünleştirip tutabiliyorsanız sizin için o kadar daha iyi.
Ee, başkanım peki şimdi altın alırken kesim, işçilik, işte sertifika gibi faktörler var. Mesela bilezikte de bildiğimiz kadarıyla işçilik nedeniyle bir miktar fiyat düşüyor galiba.
Evet.
Ee, bunlardaki faktörler e, ne kadar önemli? Bir bu faktörleri de anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bizim günümüzde en büyük sıkıntımız düşük ayarlı altın. Yani şu atalira geldiğinde bize sahte olarak gelmiyor. Daha düşük ayar, yani yarım ayar, bir ayar, milyon bazında düşüklük oluyor. Bu düşüklükleri müşterinin tespit etmesi çok zor. Bunu sertifikalı bildiğimiz e, ambalajlı ürünler içerisinde de yaşayabiliyoruz. Bunları yaşamamak için bizim müşterimize tavsiyemiz e, her ucuz bulduğunuz yerden değil de daha güvendiğiniz, bildiğiniz esnaftan alışveriş etmenizdir. Yani çünkü yarın geriye dönük e, bir sıkıntı yaşadığınızda bir kere gittiğiniz dükkan size e, çok şey yapmayacaktır ama sürekli gittiğiniz dükkan ürününün de e, hizmetinin de arkasında olacağı için bizim Müşterilerimize, yatırımcılara tavsiyemiz e, bildikleri, tanıdıkları, güvendikleri yerden alışveriş yapmaları.
Hı hı. Şimdi e, şu anda altın fiyatları yükseldiği için bazı vatandaşlar elindeki altınları bekletme taraftarı, bazıları da satıp başka bir mala ya gayrimenkule ya da bir araca ya da e, farklı bir yatırıma çevirme konusundalar.
Evet.
E, bunları düşünüyorlar. Size şu anda gelenler e, satmaya mı daha meyilli vatandaşlardan yoksa almaya mı meyilli? Onu soralım.
Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi e, bir yatırım yapmak istiyorsanız altının fiyatı şu anda bozup da e, yatırım yapmaya uygun. Yani neticede bir yıldır bekleyen altın yüzde yüz değerinde para kazandı. Fakat şunu söylüyoruz, hiçbir zaman içinde altın bu fiyatta, altınımı bozayım, T L'de bekleyeyim diye bir tedirginliğe düşmenin bir manası yok. Gönül rahatlığıyla eğer bir yatırım buldularsa, hesaplı bir ev, bir araç buldukları takdirde altınlarını bozdurup gönül rahatlığıyla e, yatırıma yönelebilirler.
Başkanım şimdi bir de hep bir konu var. Bu ben de altın aldığımda düşünüyorum. Ya bu altını evde mi saklamak mantıklı yoksa bankada bir şekilde saklamak mı daha mantıklı ya da kuyumcuya mı bırakmak daha mantıklı? Siz bu konuda neler söylersiniz?
Yani bu iş aslında bir iki kelimeyle anlatılmanın daha dışında bir olay. Şimdi bizim işimizde emanet denilen olay var. Ama e, altını saklama açısından evde kendi güvenliğine inanıyorsa, şimdi bunun çapı farklı. Birinde beş tane çeyrek altın var. E, birinde diyelim yüz tane ata lira var. Şimdi beş tane çeyreği evde gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz de o yüz tane atayı evde saklayamazsınız. Biz tabii evlerinde kasa veya güvenli bir sistem varsa evinde barındırabilir. Yoksa e, çaplı yatırım eğer fiziki olarak almışsa bankada e, saklamasını tavsiye ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Kuyumcularda bırakanlar da var. Dedik ya, hep bildiğiniz, güvendiğiniz, inandığınız insanlarda bırakabilirsiniz. Fakat bu artık bu zamanda öyle bir şeye geldi ki e, bunu Türkiye'de örneklerini görüyoruz. E, kar payı karşılığında esnafa bırakan arkadaşlar var. Burada tabii mağduriyetler oluşuyor. E, çünkü neden? Bizim sektörün de karlılık oranı belli. E, verdiği oranlar yüksek müşteriden almak amaçlı. Bunlar çok iyi niyetli e, şeyler değil ama dediğimiz gibi kuyumcu da bir insan e, yanlışa düşebilir. E, siz gönlünüz rahat olsun istiyorsanız bankada, kasada saklamak tabii gönül rahatlığı açısından en uygunu.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Yani bizim şöyle e, müşterilerin bir sürekli bildiğiniz, güvendiğiniz yerden alışveriş yapın derken sırf e, düşük ayar şeyi açısından değil, geriye kalan e, alabileceğiniz hizmet açısından e, bildiğiniz kuyumcudan alışveriş yapmak çok önemli. Diyelim şöyle yaylı on dört ayar ürün bunlar. Bilmiyorsunuz, on dört ayar olarak alıyorsunuz. Fakat bunların içerisinde e, yirmi santimlik bir yay da çıkabiliyor. bir gramlık bir yay da çıkabiliyor. Bunlarda mağdur olmamak için e, inandığınız yerlerden, onlar da çünkü güvenilir yerlerden alışveriş yapıyorlar. O yüzden yani uzun vadede mağdur olmamak için bildiğiniz, güvendiğiniz yeri terk etmeyin arkadaşlar.
Oğulcan Çabuk.
Ee, siz altın toptancısısınız. Ee, burada karşılaştık biz de sizinle. Öncelikle şunu soralım. Hangi ürünler gidiyor? Kuyumculara hangi ürünleri daha çok veriyorsunuz?
Aslında genel itibari böyle bir ürün gamı yok. Ee, Sürekli yenilenen bir sektör itibari. Ee, aslında biz toptancı olmamıza rağmen hızına biz bile yetişemiyoruz. Çünkü sürekli grafikerler çiziyor ve yeni ürünler e, piyasaya dağılıyor. Ee, ama şöyle bir şey, fiyat artışından ötürü genel itibari müşteriler daha düşük gramlı ve eski modellere daha fazla eğilim var diyebilirim bu konuda.
Peki böyle yıllardır vazgeçilmeyen işte bileziklerde biliriz, kolyelerde biliriz. Ee, onlarda böyle söyleyeceğiniz modeller var mıdır? Şunlar hep gider diye.
Yani piyasada sorabileceğiniz şu an bilezikte Ajda modeli zaten e, piyasayı aldı götürdü. Ajda modelleri bilezikle piyasaya girmesiyle birlikte küpe, takı, diğer tüm çeşitlerinde her modeli uygulandı Ajda'nın. E, Ajda diyebiliriz. E, keza geçmişten süregelen Samanyolu modellerimiz var. Bu modellerde de yüzük, yine dediğim gibi küpe, bileklik gibi birçok model var. Ama şu an için e, trend daha do- doğrusu geriye kayıyor diyebilirim. Geçmişteki ürünler daha yeniden piyasaya sürülüyor. Şu anlık böyle ilerliyoruz.
Şimdi siz kuyumcularla çalışıyorsunuz. Son dönemde altın fiyatları ciddi bir yükselişte. Ee, sizin sipariş durumunuz azaldı mı, arttı mı? Biz bunu merak ediyoruz açıkçası. Yani sonuçta kuyumcudan da vatandaş alırsa o da size sipariş veriyor.
Şöyle ki e, fiyat artışı genel piyasayı etkiledi. E, ancak bizim piyasada genelde şu vardır. Yazın e, gurbetçinin bir eğilimi olur. Gurbetçi biraz eğilim yapar. Bu sene tabii ki gurbetçinin de herhangi bir e, talebini göremedik. E, ama genel itibari şunu söyleyebilirim ki piyasa genelde daralarak devam ediyor.
Ee, Şimdi altının ayarları hep bir merak konusu. Vatandaşın çok da bilemediği bir konu. Son dönemlerde de altın ayarları ile ilgili e, çok duyuyoruz. Evet, aynen öyle. Şimdi sizden biraz bilgi alalım. Saf altına en yakın altın nedir?
Saf altın yirmi dört ayardır. dokuz yüz doksan beş milim olarak geçer. on sekiz ayar yedi yüz elli milim olarak geçer. on dört ayar beş yüz seksen beş milim olarak geçer. Bunlar sa-, içindeki saflık derecesini gösteriyordur. Yani bin birim olarak bakarsak beş yüz seksen beş yarısından fazlası olduğu için kararma yapmaz.
E, beş yüz seksen beş milimin altındaki sekiz ayarlar kararma yapar.
Şimdi son dönemlerde peki hangileri daha çok tercih ediliyor? Özellikle düğün takılarında mesela duyuyoruz gramın gramı diye bir şey duyduk ama illaki bunda ayarlar da vardır.
Onlar yirmi iki ayar olarak oluyor. dokuz yüz on altı milim olarak. E, şu anda genelde çeyrekçiler, yarımcılar, onlar da yirmi iki ayar oluyor. Onlar gidiyor.
Peki bu az ayarlı altın nedir? Özellikle e, dolandırıcılık oluyor bununla ilgili gibi duyumlar var.
Evet. E, beş yüz seksen beş milim olarak basmıyorlar ama üst-, içindeki patenti beş yüz seksen beş milim olarak basıyorlar. Ama içindeki ayar sekiz ayar çıkıyor, kararma falan yapıyor.
Peki vatandaş buna karşı nasıl bir önlem alabilir?
Valla tanıdığına gidecekler, <laughs> güvendiği kuyumcuya gidecekler. Diğer türlü dolandırılma ihtimalleri yüksek. Meslektaşlarımızı kötülemek amacıyla söylemiyorum ama dolandırılma ihtimalleri yüksek.